Evlat, 12. sınıf oldun. 11. sınıf konuları ve TYT ile ilgili neler yapmalısın? Öncelikle şunu unutma. AYT'nin yarısından fazlası 11. sınıf konularından geliyor. 11. sınıf konularının ilk konusu da atom ve yapısından. Sonunda yükseltgenme basamağı var. Elektrokimyada yükseltgenme basamağı redoks denklemleri için önemli. Ona bir el atman gerekiyor. Ardından baktığın zaman konulara gazlar, banko konumuz, sıvı çözeltilerdeki molarite ve molalite, özellikle molarite işine yarayacak. Nerede? Dengede işine yarayacak, hız sorularında işine yarayacak, asit baz konularında işine yarayacak. Yani mutlaka ve mutlaka o konuları tekrar etmen gerekiyor ki denemelerde çıktığında o soruları ne yapmayasın? Kaçırmayasın. Bir de organik kimyada Lewis yapısı yazma, moleküllerle ilgili bağ oluşturabilmeyi bilmelisin. O yüzden TYT'de güzel bir parçalama yaparsan 12. sınıfa hazır girmiş olursun. TYT'ni toparlayıp 11'i de paramparça edip 12'ye başlarsan zaten senin için çok çok güzel olacaktır. Ufak bir hatırlatma olarak şöyle manzara eşliğinde birkaç kelam ettim. İşin gücün rast gelsin evlat. Kimyayı parçalamaya devam.